Bordo beyaz renkleri üzerimizde, senin sevdan atıyor kalplerimizde. Ruhumuz asildir, asil de bizde. Hatay sen bizim her şeyimizsin. Bir gün olsun terk etmedik, bak bu güzel günlere geldik. Ömrümüz senin yolunda geçiyor, efsane geri dönüyor.
Fatih'in mirası büyük, bir gün değil bir ömürlük. İşte geldi şampiyonluk. Söyle şimdi kim en büyük?
Herkes duysun bizim gür sesimizi. İşte bu Alanya'nın ayak sesleri. Nice destanlar yazdık şanlı Alanya diye. Gönül verdik turuncu yeşil rengine. Denizimiz gibi engin, toprağımız gibi zengin, bayrağımız gibi rengin. Büyük Antalya, sen her zaman geleceksin, herkese dur diyeceksin, rakipleri ezeceksin. Büyük Antalya.
Şampiyonluk bu sene yakışır sana. Dillere destan olan gazi şehrim.
Yeşil siyahım, gönül durağım, kaldı ve de golleri şampiyon olalım.
Sen bir tanesin bu alemde, kırmızı siyah renginle, iyi günde kötü günde her zaman hep seninleyiz.
Her şeyden öte sevdik biz seni, gökte sen çok yaşa. Çamurlarda güreştik, dünyayı tuş ettirdik, hiç durmadan yükseldik, Süper Lig sana geldik.
Eller alkışlasın, fırtına bizim takım, açın yolları açın, Çaykur Rize geliyor, Süper Lig'de yer açın.
Beydağından aşarız, İnönü'ye koşarız. Mışmışlar yedikçe rakiplere coşarız.
Tükenmiştik dedi herkes arkamızdan yıkıldı. Zorlukları aşarak çıktık bu arbededen. Coşkumuzun ateşiyle sevda şehri yakıldı. Yangının külleriyle doldu Ankara gücü.
Biz geliyoruz. Her zaman her yerde biz hep yanındayız. En büyüksün, şampiyonsun Kayseri.
Göster onlara şampiyon nasıl olunur. İndi Başakşehir sahaya, edebinle dur. Oley, bastır Başakşehir oley. Saldır Başakşehir oley.
Mind and senses purified, freed from.